Bu programda gördüklerinizin ve duyduklarınızın alayı goy goy içerir. Sakın ciddiye alıp orada burada denemeyiniz. Denerseniz bizden değilsiniz. Hazırım. Hazır mıyız? Kayıttaysak o zaman başlayalım. Yepyeni bir bölümle daha karşınızdayız. Geveliyorum başladı. Bak başladı diyorum. Ne başladı? Geveliyorum başladı. Vücut diline bak. Niye acaba böyle? Çünkü oynatmaya az kaldı. Doktorum nerede? Geveliyorum editörlerinin hazırladığı çok önemli bir konuyla karşınızdayız. Konumuz mu ne? Söyleyeyim mi? Söyleyeyim, başlayayım mı gevelemeye? Türkiye'nin en samimi ekranında, İzmir'in en samimi ekranında İşaret T V'desiniz. Ben Caner Doğruyol. Programımıza hoş geldiniz diyorum. Separatörden sonra başlıyorum. Separatör müydü? Umarım doğru söylemişimdir. İşte birazdan bir şeyler geçecek böyle. O geçişlerden sonra ben kaldığım yerden devam edeceğim. Bir yerde mi kaldım? Hayır, hiçbir yerde kalmadım. Direkt başlayacağım. Bir yerde kal- kalmadım. Sadece açılış yaptım. Evet arkadaşlar, pek tabii, pek tabii oynatmaya az kaldı. Duydunuz, az önce duydunuz. Buraya ekleyeceklerdi. Eklemişlerdir umarım. Umarım eklemişlerdir. Çünkü beni e, o zaman ne yaparlar? Mahcup ederler. O yüzden mahcup etmemeleri adına o müziği telifsiz şekilde duyalım. Eğer söylemedilerse de ben söyleyeyim. Oynatmaya az kaldı. Doktorum nerede? Sebep? Sebep arkadaşlar, Kanal İstanbul ihalesi. Evet, yoğun gündemimiz malum. Sıkıntılarla boğuşuyoruz. Ee, bir şey diyemiyoruz. Ne kadar güzel diyoruz aslında bu kadar yoğunluğun arasında ihaleye çıkılabilmiş. Oo, muhtekemmel. Harikulade çıkılsın tabii ama keşke mi acaba Kanal İstanbul'a harcanacak olan para virüsle mücadeleye mi harcansa mı acaba diye de geveliyor muyuz? Kesinlikle geveliyoruz. Niye gevelemeyelim ki? Geveleyelim. Neyse, bu bir şey oldu, bir geveleme. Ana konu mu bu? Hayır, ana konu değil. Ana konu ne arkadaşlar? Ana konu, çatlamayı söylüyorum. Hemen söylüyorum. yüz seksen dört korona hattı, biliyorsunuz danışma hattı. Şikayetlerimizi, dertlerimizi, tasalarımızı e, anlatma hattı. Arkadaşlar, kovid on dokuzla mücadele için kurulan çok önemli bir hatta e, bizim editörler araştırmalarını yapmış. Enteresan sorular soruluyormuş. Neden acaba bu sorular soruluyor? Bugün bunları konuşacağız bu programda. Bunları ele alacağız. Neler deniliyormuş? Yani ben okudum yayından önce, bir şaşkınlık yaşadım. Beraber üzerinden geçelim. Acaba aynı şaşkınlığı siz de yaşayacak mısınız? Ben şap şaşırdım.
Evet, demiş ki bir vatandaş aramış. Alo yüz seksen dört, evet, evet korona dayanışma hattı. Evet, buyurun. Demiş ki kırmızı ışıktan geçerken araba çarpıyordu ama çarpmadı, sıyırdı. Korona bulaşır mı demiş. Bulaşsın. Yani sıyırdı, bulaşmadı, bulaştı, bulaşmadı. İlginç diyoruz buna. Mesela diğer bir soruda, o kadar çok vardı ki böyle bir süzgeçten geçirdik. Diğer bir soruda korona marşı dinlerken kedimin üstüne kahve döktüm. Kedim beni tırmaladı. Ben de onu evden attım. Ama onu evden atmama rağmen kendimi kötü hissediyorum. Öksürüyorum. Acaba neyi yanlış yaptım? Güzel kardeşim, seni yanlış yapmışlar. Seni yanlış yapmışlar. Bu ne ya? Mesela bir soru daha sormuşlar. Yazık günah, oradan bakınca nasıl görünüyor bilmiyorum ama ben buradan bakınca oradaki hatta çalışan görevli kardeşlerimize sabırlar diliyorum. Demiş ki şalgam koronayı dengeler mi? Şekerdir o, şeker. Şeker. Bir diğeri, önerebileceğiniz korona duası var mı?
Five minutes later.
Haldun Taner geldi aklıma şimdi. Kelimelerle uğraşmayın dostlar. Bırakın onlar özgür kalsınlar. Boşluğu siz doldurun. İlginç yani. Bir de şöyle bir danışma gerçekleştirilmeye çalışılmış. O kadar çalışılmış ki ben çok şaşkınlıkla yorumladım bunu. Demiş ki bizim komşu Nebahat korona çıkarma ayini düzenliyor. Düzenli olarak katılmazsam korona bulaşır mı? Evet. Sonra lahmacun koronaya iyi gelir mi? Yok güzel kardeşim, aslında turup iyi gelir. Ondan sonra limon iyi gelir. Bir de böyle midye dolma diyebiliriz. Midye dolma, of efsane böyle. Pizza falan iyi gelir. Ne bileyim, fare zehri iyi gelir. İç bence. Sonra kedi maması iyi gelir. Kedi maması da yiyebilirsin sen. Bunlar enteresan şeyler, sorular tabii. Yani korona adam seçer mi sormuş. Yani sen kardeşim bu saçma soruyu sormaya zaman ayırabiliyorsun. Korona adam seçer mi diye. E ben de sana şu soruyu soracağım. İkinciyi geçen kaçıncı olur? Sen bu soruyu cevapla, ben de sana bunun cevabını vereceğim. Tamam mı? Arkadaşlar, ha, mesela demiş ki epilasyon aleti kalçadaki yağları eritiyor mu?
Evet, korona danışma hattına sorulan soru hattını arıyor adam. Diyor ki epilasyon aleti kalçadaki yağları eritiyor mu? Beynine devam şey yap, beynine kullan onu, beynine, beynine. Demiş ki bir tanesi de anlatmış, anlatmış, anlatmış. Canlı mı konuşuyoruz? Yok, heyecanlı konuşuyoruz. Bu ne la? <coughs> Nereden arıyorsunuz sorusuna evden yanıtı veren vatandaşımız varmış. Ya ben anlamıyorum. Bir tane de şey varmış. Bunu da üçüncü sayfa haberi olarak almış arkadaşlar. Ben çok şaşırdım. Karantinadan kaçan bir tane hanımefendinin e, yoğun e, araştırmalar sonucunda bir fırında yakalanış hikayesi. Çok garip geldi bana. Arkadaşlar karantinadan kaçıyorsunuz. Kaçacağınız yeri bari seçin. Bir fırında yakalanmış. Dört tane fırıncıyla birlikte yakalanıyor. Dördüne de bulaştırıyor. Soru şu e, ifadesinde yer alan. E, neden kaçtın? Neden buradasın? Hamur yapmayı öğrenmek istedim. Bana hamur yapmayı öğretiyorlardı demiş. Kafayı yiyoruz. Kafayı yiyoruz. Yani korona kaçışları, korona yani covid on dokuz danışma hattını aramalar, mevcut sorular arkadaşlar ben anlam veremiyorum bunlara ya. Vallahi billahi ben anlam veremiyorum yani anlamsız. Mesela ben de şunu sorayım o zaman arkadaşlar size. Ben de şunu sorayım. Diyeyim ki güzel kardeşim, asgari ücretle çalışan e, bir işçinin ma- bir işçi maaşının üçte ikisiyle ev kirasını ödemekte. Geri kalanının dörtte üçüyle faturalarını yatırmakta ve bir adet de meyveli sakız almaktadır. Artan bozukluklarla zıkkımın kökünü çarparsa kaç liralık çekirdek alabilir? Hı, kaç liralık çekirdek alabilir acaba? Hele ki günümüz koşullarında. Şıkları da vereyim. Şıkları da vereyim sana. Hemen veriyorum. Bir külah çekirdek sevmemektedir. B şıkkı. C şıkkı çekirdek yerine uçak bileti almalıdır. Yüzde bire düştü sonuç itibariyle. D şıkkı yüzde on peşinatla ev alma hakkını kullansın. Kullansın mı? E şıkkı beni ilgilendirmez. Hadi sen de bana bunun cevabını ver. Bu nedir ya? Vallahi bu nedir? Ben şaşkınım şu an. Gerçekten çok şaşkınım. Evet. Bugün bu kadar. Ben daha fazla konuşmak istemiyorum. Bu kadar geveleyebiliyorum. Yepyeni bir bölümde tekrar birlikte olmak umuduyla şimdilik sizi selamlıyorum. Görüşmek üzere. Lütfen aklımıza mukayyet olalım. Mukayyet olamıyorsak aklımızdan ağzımıza, ağzımızdan aklımıza şu şarkı gitsin. Neydi o? Oynatmaya az kaldı doktorum nerede? Oh. Oynatmaya az kaldı doktorum nerede? Unutmayın ha. Bu şarkıyı beyninize yazın. Ya da yazmayın. Artık siz bilirsiniz. Hiçbir şey olmazsa sabah olur. Görüşmek üzere.